Televizyon bilindiği gibi radyodan biraz daha değişik şekilde yayın yapan bir araçtır. Radyoda sadece ses olarak duyduklarımız, televizyonda hem ses hem de resim olarak belirmektedir.
Televizyon nedir sorusuna televizyondan yanıt verilmek zorunda olunan yıldı 1979. Türkiye değişiyordu ama değişim her zaman iyiye doğru yol almak demek değildi. O yıl terör her yerde, her ara sokaktaydı. Asker her yerde nöbetteydi. İşte o terör 1979'un daha en başında hiç beklenmedik bir hedef seçti kendine. 1 Şubat sabahıydı. Milliyet Gazetesi başyazarı Abdi İpekçi Ankara'da CHP lideri ve Başbakan Bülent Ecevit'le buluşmuştu. İpekçi o görüşmenin sonunda İstanbul'a döndü. Yazısını yazdı ve eve dönmek için 34 SL 001 plakalı aracına bindi. Evi Nişantaşı'ndaydı ve trafik sıkışmıştı. Katilini gördü ama o an onun son anı oldu. Herkesin aklında tek bir soru vardı. Katil kim? İpekçi'yi kim öldürdü? İşte o soru çok geçmeden yanıt buldu. Türkiye katili kısa süre önce tanıştığı televizyonda gördü. 21 yaşında bir genç, İstanbul Üniversitesi öğrencisi, Malatyalı yoksul bir ailenin çocuğu Mehmet Ali Ağca'ydı o.
Baskı ve sömürü düzenine karşı çıktığım için öldürdüm. İsyan ettiğim için öldürdüm. Hükümete karşı değil, düzene karşı olduğum için öldürdüm. Açıklayacağım tek şey silahlı sağ veya sol eylemci olmadığım. Bağımsız, tek başına bir terörist olduğumdur. Kesinlikle hayatımda hiçbir siyasal kuruluşa üye olmadım.
Ağca elbette doğru söylemiyordu. O gün bir kıvılcım çakmıştı ve o kıvılcım yavaş yavaş büyüyecek, devasa bir alev topu çok geçmeden ülkeyi yutacaktı.
Kesinlikle hayır. Tek başıma düşündüm ve yaptım. Evinin önünde görün.
Mehmet Ali Ağca kısa süren yargı sürecinin hemen sonunda ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak cezaevindeki 6. ayını doldurmadan bir açıklama yaptı. Bildiğim her şeyi anlatacağım, isimler vereceğim dedi. Bu belli ki bir yerlere mesajdı. Ama mesajın alıcısı kimdi? İşte bu soru hiç yanıt bulmadı. Mehmet Ali Ağca açıklamayı yaptıktan birkaç gün sonra dönemin en korunaklı Maltepe Askeri Cezaevinden asker elbisesi giyerek kaçtığında mesaj yerini bulmuştu. İlginç bir gelişmeydi bu. Ama daha ilginç gelişmeler kapıdaydı. Ağca cezaevinden kaçtıktan birkaç gün sonra yeniden ortaya çıktı. Ancak bu kez yüzünü göstermedi. Milliyet gazetesine bir mektup yazdı. Mektubunda ilginç cümleler vardı. Ağca, Katolik Kilisesi'nin papası Jean Paul'den Haçlı kumandanı diye bahsediyor ve Papa'nın Türkiye ziyaretini iptal etmemesi durumunda onu kesinlikle vuracağını söylüyordu. Nitekim Ağca dediğini yaptı ve Papa'yı vurdu.
Sayın Papa Jean Paul'e karşı girişilen suikast teşebbüsünün gazeteci merhum Abdi İpekçi'nin
Dünya şoktaydı. Papa suikastten yaralı kurtulmuştu, Ağca ise yakalanmıştı. Ama duruşmalarda akli dengesinin yerinde olmadığını ispatlamaya çalışıyor. Türkiye onu yine televizyonlardan izliyordu.
Ben Mesih'im. Dünyanın sonundayız elbette. Fakat ben Tanrı değilim.
Ülkenin üzerinde karanlık yavaş yavaş çöküyordu artık. Hem kan dökülüyordu hem de kriz vardı. Borç yükü öyle tırmanmıştı ki Bulgaristan parasını alamadığı için elektriği kesmiş, Irak'ta yine parası ödenmediği için Türkiye'ye petrol satışını durdurmuştu. Daha da korkuncu, sokaklar artık hiç güvenli değildi. İpekçi cinayetini yine 1979'da kısa aralıklarla Adana Emniyet Müdürü Cevat Yurdakul'un ölümü, ardından yazar İlhan Darendelioğlu'nun katli ve öğretim üyeleri Ümit Yaşar Doğanay'la Cavit Orhan Tütengil'e yönelik suikastler takip etti. İlginç gelişmeler birbirini izliyordu. Yine 1979'da Türkiye'de birer hafta arayla tam 6 tren kazası birden oldu. 60 kişi öldü. Bu bir rastlantı olamazdı. Olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Kazaların tümü sabotajdı ve ardında yine teröristler vardı. Üstelik bankalar da aynı örgütlerin hedefindeydi. O yıl içinde tam 583 banka soygunu yaşandı. Panik hızla büyüyordu. Sır dolu bir başka gelişme yüzünü yine o yıl bu defa kızıl bir alev olarak gösterdi. Yine o yıl 3 üniversite kampüsü, onlarca kamu binası ve bir çarşı alev alev yandı. Türkiye çok ama çok derin bir krize sürükleniyordu artık. Mazot yoktu, benzin yoktu, vapurlar çalışmıyordu, fabrikalar durmuştu. Öyle ki artık elektrik de yoktu. Türkiye kelimenin gerçek anlamında zifiri bir karanlıktaydı. Türkiye çok ama çok borçlanmıştı ve borçlarını ödeyemez hale gelmişti. Öyle borçluydu ki röntgen filmi, ilaç ama en önemlisi gübre bile alınamıyordu. Tarım da artık durmuştu. Yani bitmek bilmez çilelere bir de kıtlık tehdidi eklenmişti. İşte bir zamanlar Karaoğlan diye efsaneleşen Bülent Ecevit ve onun iktidardaki partisi CHP'yi gözden düşüren bu gelişmeler oldu. 1979'un sonu gelirken Türkiye artık iflasın eşiğindeydi. Öyle ki borçlara karşılık halihazırda yurt dışında bulunan gemilere, uçaklara el konulmasından, hatta Türkiye'nin İsviçre'de tuttuğu altınlarının haczinden bile söz edilir oldu. Artık tek çare vardı, o da dış yardımdı. Ancak dünya o günlerde Türkiye'de neler olup bittiğini o kadar fazla merak etmiyordu. Çünkü Sovyet Rusya Afganistan'ı henüz işgal etmişti, İran'da ise devrim olmuştu. Gözler kulaklar Türkiye'nin daha doğusundaydı.
Ne var ki U-2 adlı bir uçak o gözleri yeniden Türkiye'ye döndürdü. Amerika'nın casus uçağı U-2'ler yeniden İran'daydılar ama devrimden sonra Hümeyni o uçakları ülkesinden dışarı atmıştı. Uçakların yeni pistinin nerede olacağı merakla bekleniyordu. Amerika'nın aklına krizdeki Türkiye geldi.
Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Sayın Warren Christopher'ı ve değerli çalışma arkadaşlarını.
Amerikan Dışişleri Sözcüsü işte o zirvede Ecevit'e ya uçaklar Türkiye'ye gelir ya da 1 dolar bile yardım alamazsınız dedi. İpler kopuyor, Türkiye batıyordu ve ülkeye acil para lazımdı. O şartlar kabul edilmek zorundaydı. Ama şart kabul edilirse bu defa hükümet zor durumda kalacaktı. Ecevit bunu biliyordu. IMF kozunu oynadı ama IMF'den de acı bir reçete geldi. IMF Türkiye'ye para vermeyi kabul etti etmesini ama parayı verince devalüasyon yapılmasını, her şeye %100'leri aşan zam getirilmesini, dahası kamu çalışanlarına bir süreliğine maaş ödenmemesini istedi. Bu Ecevit'in de CHP'nin de sonu demekti. Ecevit hayır dedi. Para bulmak için önce Libya'ya, sonra Suudi Arabistan'a gitti. Ama oralardan da eli boş döndü. CHP yönetimi çaresizdi. Hem de öyle çaresizdi ki yolu tefeciye kadar uzandı. 1979 yılının sonunda Türkiye'nin tüm silolarındaki tüm ürünler Amerikalı bir tefeci kuruluş olan Wells Fargo'ya 150 milyon dolar karşılığında rehin edildi. Ülke tefecinin eline düşmüştü artık. Milletin ekmeği peşkeş çekilmişti. Haber duyulduğu an Ankara bir anda karıştı ve CHP birbirine girdi. CHP'li Başbakan Yardımcısı Faruk Sükan partisinin bakanları Hilmi İşgüzar ve Tuncay Mataracı hakkında yolsuzluk iddialarını işte o dönemde ortaya attı. Hizip kelimesi o günlerde CHP ile siyaset literatürüne girdi. Ama tüm bunlar yetmezmiş gibi o yıl Şanlıurfa'dan da bir başka ilginç gelişmenin haberi geldi. Türkiye başıboş kalmıştı ve Apocular adlı bir grup işte o başıboşlukta ortaya çıkmıştı. Cinayetler devri başlamıştı. Daha da korkuncu, Apocular vadilere silah ve mühimmat depoluyor ve mağaralar örgütün üssü haline geliyordu. Asker işte o gelişmeler üzerine devreye girdi. Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'di ve darbe yakındı. Kısa süre önce Milli Şef İsmet İnönü'yü devirip CHP'nin başına geçen Bülent Ecevit'in koltuğu şiddetle sallanıyordu artık. Öyle ki en yakın müttefiki DİSK bile CHP'den uzaklaşmaya başlamıştı. Ama sendikalarla CHP arasındaki ipler 1 Mayıs 1979 günü koptu. 2 yıl önce kan gölüne dönen Taksim Meydanı'na o gün tanklar çıktı.
Ancak DİSK askerin gözdağına karşın yine de eylem yapmakta kararlıydı. Sendikacılar o kararlılıklarını Ecevit'e ilettiklerinde beklemedikleri yanıtı aldılar. Ecevit solla yolunu ayırmıştı. DİSK yöneticilerine meydana çıkmayın, arkanızda durmam dedi. Gerilim yüksekti. O 1 Mayıs'ta İstanbul'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Millet olan biteni evde televizyondan takip ediyordu. Korkulan olmadı ama CHP'nin korktuğu senaryo yakındı. Türkiye o sonbaharda sandığa gidecekti ve o ara seçimde krizin tek sorumlusu görülen CHP büyük bir şok yaşayacaktı.
Seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin eli güçlü doğru ama Adalet Partisi dahil hiçbir sağ parti zafer kazanmış değil.
Seçimden sonra daha da ilginç gelişmeler oldu. Bu kez TÜSİAD devreye girdi ve hükümete bu defa onlar muhtıra verdi.
Bu değerlendirmeyi salt rakamlara göre yapmak yanıltıcı sonuçlar verebilir. Fakat o açıdan yapılacak.
Ecevitli yıllar bitmişti artık. Kriz CHP'yi yok etmişti. O yıl seçimler bir daha yenilendi ve başbakanlık koltuğu 6. kez Demirel'e geçti. Demirel hükümeti hızla kurdu ama güven oyu bile alamadan ilk iş Milli Güvenlik Kurulu'nu zirveye çağırdı. Ama o zirvede yüzü işte böyle görüntülendi. Sıkıntılıydı çünkü kucağında sert bir MGK bildirisi bulmuştu.
500'ü bulmayan bir grup maalesef devleti teslim almış vaziyette orada.
Komutanlar o Milli Güvenlik Kurulu'nda Demirel'den vur emri istedi. Sıkı yönetim mahkemelerinin yetkisinin arttırılmasını talep etti ve karakolları kışla olarak kullanmak istendiği söylendi. O istekler bile bir tür darbeydi. Ama asıl sözü 1980'in hemen başında kış tatbikatında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren söyleyecekti. Evren, bu işi bize bıraksınlar, bir ayda çözeriz cümlesini işte o tatbikatta kurdu. Bu darbenin ilk belirgin işaretiydi. Ama ikinci işaret daha da sert olacaktı. 30 Ağustos 1980 günü, yani darbeden sadece 13 gün evvel Kenan Evren bir daha televizyondaydı. Bu kez açık konuşuyordu.
Eminim ki en az benim kadar üzüntü duymaktasınız. Ancak şuna inanınız ki bu satılmış zavallılar bir avuç azınlıktır.
Milleti yerle yeksan eden o darbe adım adım geldi. Adım adım ve göstere göstere. Bir senaryo vardı ve o senaryo işte böyle profesyonelce oynanmıştı. 12 Eylül sabahı geldiğinde Türkiye kısa süre önce tanıdığı o televizyondan bu defa bir değil, birkaç nesli birden derin bir umutsuzluğa sürükleyecek o sesi duydu.
Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlerlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.